Herkese selam. Bugün Kur'an-ı Kerim'e kaldığım yerden devam edeceğim. En son Araf Suresi 21. ayette kalmıştım. Şimdi Araf Suresi 22. ayette anlatmaya devam edeceğim. Bugün benim için önemli bir gün. Çünkü yaklaşık 10 senedir edinmiş olduğum ezoterik doktrinler üzerine araştırma bilgilerim, spiritüel felsefede edinmiş olduğum tecrübelerim ve bilgilerim ve çeşitli kaynakçalardan oluşturmuş olduğum külliyatı, toplamış olduğum Ezoterik İlimler Ansiklopedisi'ni bugün bitirdim. 10 senelik bilgiye dayanan bu kitap benimle beraber son 10 sene içinde hazırlanırken aslında 4 farklı kitabın çıkmasına vesile oldu. Bunlardan sonuncusu Elçi adlı romanım. Hz. Muhammed'in hayatını içeren bu roman Ezoterik İlimler Ansiklopedisi'nde İslam dönemine denk gelen bir bölümde aslında bütün detaylarıyla, bilimsel verilerle var. Elçi adlı romanımda ise edebi bir dille ansiklopedide geçen İslam dönemini anlattım. Bir önceki romanım Kayıp Dağın Gemisi, Nuh'un Gemisi, Nuh Tufanı ve Tapınak Şövalyeleri, Illuminati gibi konuları bir aksiyon macera tadında işleyerek yazmış olduğum roman. Bu anlamda Batı ezoterizmi ile eşleştirebiliriz. Batı ezoterizmi üzerine de Ezoterik İlimler Ansiklopedisi'nde çok büyük bir külliyat çalışması hazırladım ve yayınladım. Ondan önceki kitabım Ben de Onu İşittim. Tanrı ve spiritüel felsefe ile ilgili Allah'la ya da yaratıcı ile iletişim kurmak üzerine bir kitap. Dolayısıyla ben iletişimi ve insan psikolojisini kapsayan önemli bir kitap. Bu kitaba ait bilgiler de Ezoterik İlimler Ansiklopedisi içinde gösterge bilim, sembol bilim, imagoloji ve derinlik psikolojisi adı altında açıklandı ve hem dünya din tarihi, hem dünya tarihi, hem inanç felsefesinde nasıl bir imgeleme yapılmış, bunlar üzerine değindim. İlk kitabım şiir kitabı, tasavvuf felsefesi üzerine şiirler olduğunu söyleyebilirim daha çok. Fakat son 10 seneye baktığımızda benim şiirler yazarak yazarlık kariyerine başlamamda yazar olarak elimin güçlenmesine vesile olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla Ezoterik İlimler Ansiklopedisi'nde bir ansiklopedi olmasına karşın edebi bir dil, farklı bir üslup sizi bekliyor. Bu anlamda yine sanatsal bir biçim çizdim bir ansiklopedi yazarken. Benim zaten genel olarak rasyonel düşüncelerden ziyade daha edebi ve sanatsal kanadım ağır basıyor. Saymış olduğum bu 4 kitabım son 10 senede hayata geçirmiş olduğum kitaplar. 10 senedir araştırmış olduğum bütün bilgiler ise son 3 senesinde Ezoterik İlimler Ansiklopedisi adında farklı farklı bölümlere, farklı başlıklara ayırarak hazırlamış olduğum bir kitap. Bu anlamda hem Tanrı nedir, evren nasıl yaratılmıştır, evren yaratıldıktan sonra evrenin kuralları, evrenin işleyiş biçimi, dünyanın yaratılması, dünya yaratıldıktan sonra canlıların ortaya çıkması, canlıların doğal seleksiyonu ve homo türü ya da insan, yani Adem diyebileceğimiz insanın ortaya çıkması ve beraberinde Ademoğlunun inşa etmiş olduğu hem kültürel hem de mimari ve siyasi, askeri bütün tarihi ve dini başta olmak üzere bütün tarihi ele aldığım, tarihi parça parça bölüp kabul edilen, kabul edilmeyen teorileri ve en mistik, en anlaşılması zor, din konusunda en çok soru işareti olan bütün teorileri ve söylemleri ansiklopedimde birleştirdim. Dolayısıyla bütün peygamberlerin tanımını, bütün mitolojideki sembollerin, isimlerin, olayların tanımını yapıp tevhid felsefesinde nasıl bir açıklamaya getirilebilir bunu anlattım. Bu bağlamda ilk medeniyetlerin inancı, Tanrı ve çok Tanrı inancı, daha sonra İbrani dinleri ve üç semavi din, Müslümanlık, Hristiyanlık, Yahudilik, hatta daha eski dinler olan Zerdüştlük, Şaman dini, Budizm ve Vedaları kapsayan Hinduizm ve Brahmancı inanç gibi farklı birçok inanç felsefesini ve kavramlarını inceleyerek esasında hepsinin özünde tek bir anlatıyı savunduğunu ve nasıl savunduğunu kitabımda anlattım. Yaklaşık 700 sayfalık bir ansiklopedi oldu. Bu benim adıma aslında ansiklopedimin ilk cildi diyebiliriz. Çünkü ansiklopedinin devamını yazmayı düşünüyorum. Fakat 3 senedir hem bu ansiklopediyle uğraşıyor olmam, bir yandan akademik tezler yazıyor olmam, bir yandan iş hayatım ve beraberinde Elçi adlı romanımı hazırlamış olmaktan dolayı biraz yorgunluk var üzerimde. Ansiklopedinin ikinci cildini bir sene sonra hazırlamayı düşünüyorum. Bu esnada araştırmalara devam edeceğim. Ve bu bir sene içinde de iki farklı roman daha yazmak gibi bir fikrim var. Bunu böyle kısaca paylaşmak istedim çünkü gerçekten mutlu olduğum ve her ne kadar yorgun olsam veya belki yorgun gözüksem de <clears throat> mutlu olduğum, böyle tamamlanmış hissettiğim bir gün oldu benim için. Şimdi videonun içeriğine geri dönmek gerekirse Araf Suresi 22. ayetten anlatmaya devam edeyim ve üzerine konuşalım.
Böylece onlar benlik hallerine uydular. Özlerine benim dediklerinden dolayı onların fena halleri açığa çıktı ve onların üzerlerindeki cennet hakikatinin ışığı sönmeye başladı. Onlar Rabbi nida etti. O özünüze benim demeniz sizlere yasak edilmedi mi? Sizlere o kötü halleriniz sizin apaçık düşmanınızdır diye belirtildi. Şimdi kimi insanların kendi benliklerine uyduğunu, dolayısıyla nefsanileşip materyalize yani düşük frekansta kaldığını ayet anlatıyor. Kendi özlerine benimdir diyerek söylemde bulunduğunu söylüyor. Ne demek bu? Bu beden evet bizlere ait, lakin bedenin yaratıcısı Tanrı'dır ve bu Tanrı bedenin içine bizim ruhumuzu kendinden katarak vermiştir. Dolayısıyla bir badem yağı gibi düşünebiliriz. Yani nasıldır? Bademler çoktur ama yağ birdir. İşte bizim ruhumuz da böyle. Her ne kadar birçok insan topluluk halinde bir kase badem gibi dursa da yağları bir ve özü aynıdır. Burada da bahsi geçen şey o. Benim demek yerine biziz demeyi öğrenmek ve benlik durumundan çıkmaktan bahsediyor. Eğer bu hallerden çıkmazsak fena hallerimizin açığa çıkacağını söylüyor. Yani benlik durumuna geçmiş kişi empati yoksunu olur, egosu ortaya çıkar ve ego dolayısıyla günaha meyletme, yani Dante'nin ilahi komedyasındaki limbo diyebileceğimiz katına, karanlığa geçişe dair bir durum ortaya çıkar. Ayette bundan bahsediyor ve bunu edebi bir şekilde şöyle süslemiş. Cennet hakikatinin ışığı sönmeye başladı. Çünkü kişi bireyselleşirse, tabiri caizse bireyselleştiğinde iblis haline ya da cin haline, önce kendine yabancılaşıyor, Allah'tan bir parça olduğuna yabancılaşıyor. Allah'tan bir parça olduğuna yabancılaşmış kişi iblislerden olur. Zaten cin yabancılaşmak demektir. İblis de cinlerdendir. Kişi kendi benliğine, yani Allah'la bir olan benliğine uzaklaştığı anda cinlerden çıkıp iblise kayar. Yani yabancılaşmış, cinsileşmiş insan iblis olur. Ne olur? Kendine ve evrensel bütünlük sistemine yabancılaşan olan insan şeytanileşir. İblis bir birey olarak iblis haline gelir. Şeytanileşmek ne demektir? Şeytan genel anlamda kötünün en dip noktasına verilen kolektif bir isimdir. İblis bireysel bir bilinç halidir. Dolayısıyla kişi kendine cinsileştiği halde noktada iblis, yani bireysel bir şeytan haline dönüşür. Şimdi iblis, cennet, cehennem, melek gibi kavramları kitabımda detaylı olarak anlattım ama şundan da bir söz edelim. Şimdi öncelikle cin dediğimiz zaman aklımıza Yecüc Mecüc veya işte böyle küçük varlıklar ya da uçan kaçan canavarlar falan geliyor. Bunların hepsi mitolojik unsurlu, tamamen insan bilincinin oluşturmuş olduğu imgelemelerdir. Bunların Kur'an-ı Kerim'de de karşılıkları Canavarlarla benimsenecek şekilde değildir. Bir bilinç halidir. İnsan psikolojisinin insanın kendine yabancılaşma halidir. Lakin bazı İslam yorumcularına göre cin demek bilinmezlik, anlaşılmazlık ya da yabancılaşmak veya gözle görülemeyen olduğu için farklı bakterileri, organizmaları, hastalıkları vesaire gibi bir türevi olan şeyleri cin olarak kabul etmişlerdir. Bu anlamda gözle görülmemesi, yabancı olunması, bilinmemesi, bilinmezliğe verilen isim cindir. Mesela dünya dışı varlıklar için de cin diyebiliriz çünkü bilinmiyorlardır. Ama bunu bir türle, bir ırkla niteleyemeyiz. Dolayısıyla insan zihninde oluşmuş olan cin kavramı bilindiğinin aksine herhangi bir şeye yabancılaşmak manasına gelir. Kişi kendi benliğine, yani tanrısal benliğine yabancılaştığında da cinleşmiş olur. Kişi kendi tanrısal benliğine yabancılaştığı anda ne olur? Bireysel olur, egoist olur ve bencil duygularla birlikte artık yavaş yavaş o egoist dürtüler, o temel fizyolojik dürtüler onu böyle bir hayvanla eşleşecek konuma, aşağı konumlara, vahşi bir hayvanla eşleşecek ki bunu beyindeki ar kompleksi derler, reptil kompleksi olarak geçer. Dolayısıyla saldırgan, parçalayıcı, yok edici, yani celali sıfatlardaki esmalar açığa çıkar ve dolayısıyla bu kişi iblisleşir. İblisleşmek ne demektir? Şeytan kolektif anlamda kötüye verilen bir bilinç halidir. Bireyin iblis olması kolektif bilinçteki şeytansı düşünceleri kendi bünyesinde barındırmasıdır. Ayette de tam olarak bundan bahsediyor. Özünüze benim demek yasak edilmedi mi diyor. Yani kendi benliğinize benimdir, ben buyum demek yerine bizlik felsefesinde olmakta, dolayısıyla tevhid üzere olmaktan bahsediyor. Ve diyor ki ayetin sonunda sizlere o kötü halleriniz sizin apaçık düşmanınızdır diye belirtildi. Yani bizim bireysel bencil hallerimiz bizim düşmanımız olarak bize belirtildi diyor. Hazreti Muhammed'e inmiş gibi gözükse de bu ayet size, bana ve insanlığa inmiş ve genel anlamda evren kitabı Kuran bizlere bu şekilde seslenmiş. Şimdi Araf suresi 24. ayete bakalım. <clears throat> Bildirdik. Siz hakikatlerden uzaklaşarak birbirinizin düşmanı oldunuz. Yeryüzünde sizler için kararlı olma vardır ve bir zamana kadar faydalanma vardır. Şimdi aslında benzeri bir söylem. Hakikatlerden uzaklaştığımız zaman birbirimizin düşmanı oluruz. Zaten bugün de tam olarak bunu yaşıyoruz. Kişi kendi benlik hakikatinden uzaklaştığı için, yani kendine yabancılaştığı için bir yine İblisleşme yoluna girmiştir ve dolayısıyla iblis olan bir kimse kötülüğü, kendindeki kötülüğü açığa çıkardığı için karşı tarafla düşman haline gelmiştir. Ayet diyor ki bugün ve geçmişte, yani peygamber döneminde 570 ile 630 yılları döneminde Arap Yarımadası'nda ve günümüzde kişiler kendi hakikatlerinden uzaklaştığı için bencilleşmiştir. Tanrısallığını geri plana almış ve dolayısıyla karşısındaki diğer insanlara düşman olmuştur. Ayet bundan bahsediyor. Yeryüzünde sizin için kararlı olmak vardır ve bir zamana kadar faydalanmak vardır. Yani bu yeryüzünde kararlı olmak, tanrısal olduğumuzu bilmek doğru olandır. Ve bu bilinç bizim bir zamana kadar var olmamızla sınırlıdır. Yani biz benliğimizin kim olduğunu fark edip yeryüzünde yok olacak bedenlerimizin içinde benliğimizin farkına varmalı. Bedenimiz yok olduktan sonra bu farkındalıkla öte aleme, Tanrı ile kavuşmaya doğru yola çıkmamız gerekiyor. Ayet bundan bahsediyor. Şimdi 25. ayete bakalım. Bildirdik. Yeryüzünde açığa çıkarsınız ve orada yaşarsınız ve orada ölürsünüz. Şimdi bildirdik derken ne diyor? Bir çoğul isim bu. Allah, insan, evren insana bildiriyor. Bize bildiriyor. Çünkü bu aslında kişinin kendi içindeki iletişimi gibidir. Biz Allah'ın bir parçasıyız. Allah bizden bizimle birlikte sudur eden bir güç. Dolayısıyla Allah ve insanın ayniyeti olduğu için bildirdik söylemi hem bizlerin hem Allah'ın aynı zamanda söylediği bir şey. Bunu kavramak için nasıl söyleyeyim? Sezgisel düşünmek lazım. Şöyle düşünelim. Şu anda biz dünyada yaratıldık. Dünyada yaşıyoruz. Yaratılmadan önce bizim özbenimiz Tanrı'da olduğu için biz Tanrı'dayken bildirdik. Dolayısıyla bildirdik dediği şey bununla alakalı. Yeryüzünde açığa çıkarsınız diyor ve evet çıktık yeryüzünde açığa. Tanrı'dan bir parça olarak yeryüzünde açığa çıktık. Orada yaşadık ve orada öleceğiz. Bu benliğimizin burada doğal bir süreçte fizyolojik bedenlerimizin yaşamından ve ölümünden bahsediyor. 26. ayete bağlanıyor burası. Ey Adem oğulları! Size fenalarınızı örtecek hakikatleri, bilgileri ve değerli makamları sunduk. Şimdi bunu böyle tek tek açıklayayım. Ey Adem oğulları diye seslenmesinin çok önemli bir sebebi var. Çünkü Adem insansız zekaya kavuşmuş bir ırktır. Adem öncesindeki canlılara baktığımız zaman İnsansı zekaya kavuşmamış, insan meziyetlerine kavuşmamış türlü primatlar vardır. Ademoğulları ve ötekileri olarak değerlendirilen kavramda ise Adem'in insansız zekaya, insansı fizyolojik unsurlara sahip olması gelir. Dolayısıyla ilk insanların çağına Ademoğulları deriz. Bu evrim, yani primitif evrim 7 milyon yıl önce Afrika'da başlar. Günümüzden 2 milyon yıl önce ilk insansı iletişim kurulur. Günümüzden 500 bin yıl önce ateş bulunur. Günümüzden 100 bin ile 300 bin yıl önce Homo sapien türü Avrupa'da ve Mezopotamya coğrafyasında açığa çıkar. Bu Homo sapien türü için Adem diyebiliriz ya da Homo türü için Adem diyebiliriz. Bu ırktan doğmuş olan ve bu ırkın kendi içinde üremesi de Ademoğullarıdır. Bizler de Ademoğullarıyız. Dolayısıyla bizler artık bilinç olarak hayvanlardan farklılaşmış, primatlardan farklılaşmış ve ruhsal anlamda, tinsel anlamda üst boyuta çıkmış varlıklarız. Ve bizlere hayvansız dürtülerimizden, yani fenalarımızdan kaçınacak, fenalarımızı örtecek hakikat bilgileri ve makamları sunulmuştur. Bu hakikat bilgileri evrenin kitabında ya da bilginin kendi içinde, her türlü bilginin içinde olan evrene ait tabiri caizse şeriat diyebileceğimiz değişmeyen yasalar, ki şeriatın ne olduğunu daha önce açıkladım. Arap şeriatı değil. Şeriat Allah'ın yaratmış olduğu ilahi düzenin değişmeyen kurallarıdır. Mesela nedir bu? Yer çekiminin dünyada var olması gibi. Ya da uzaydaki kuantum mekaniğinin bir şeriatı olması gibi. Şimdi değerli makamlar sunduk derken insanın kendi içinde boyutları vardır. Bu boyutlar bilinçsel hallerdir. Bu bilinçsel haller birer makam misali kişinin tekamülüyle alakalıdır. Ademoğullarına bu makamların ve boyutların sunulması ise primattan zeka olarak farklılaşan ve Adem'in çocukları, yani bu primattan farklılaşmış Adem'den sonraki bütün neslin hem hayvansı dürtülerden uzaklaşması hem de sürekli dedenin torun olması, torunun dede olması gibi bir süzgecin sonunda sürekli zihinsel sıçrayışlar yaşamasıyla birlikte bizlerin bilinç seviyesinin farklı makamları oldu ve bu makamların da aslında kişinin kendi içindeki tekamüllerle erişilebilecek düzeyler olduğunu ayet anlatıyor. Bunların her biri bilgiyle alakalı. Daha önce de söyledim. Kur'an-ı Kerim okuyla başlar. Bu okunma sadece Kur'an'ı okumak değil, evreni okumak. Dolayısıyla evreni okumak da pozitif bilim okumakla alakalı ve felsefeyle alakalıdır. Düşünmeyle alakalıdır. Bildiğiniz gibi bugün bilim dünyasında gözlemlenebilir veya ölçümlenebilir deneylerin yanı sıra özellikle kuantum mekaniğinde, Temel bozon teorisinde, süper sicimde veya Planck yasasında genel olarak düşünsel deneyler vardır. Düşünsel deneyler içinde bir beyin fırtınası veya felsefe diyebiliriz. Bu yüzden de insanın hakikate ermesi için pozitif bilimlere sahip olması, pozitif bilimlerle birlikte düşünmesi, yani felsefe yapması gerekiyor. Fenalardan sakınıp Allah'a ortak koşmama halinde olmanız, işte bu sizin için daha hayırlıdır. Şimdi kötü niyetlerden, yani nefsin getirmiş olduğu, insanın içindeki iblis hallerinin getirmiş olduğu fena hallerden sakınmak, dolayısıyla Allah'a ortak koşmama halinde olmak bizim için en hayırlısıdır. Allah'a ortak koşmamak nedir? Bir put yapmak, kendini ilahlaştırmak ya da bir başka tanrı bularak ona tapınmak bizler için hayırlıdır. Evet, hayırlıdır. Çünkü evrensel tevhid düşüncesi insanın evrenin Tanrı'nın aynı olduğunu, bu ayniyetle birlikte Tanrı'nın aynı anda hem doğduğunu hem yok olduğunu, ama bir yerde yok olurken başka bir yerde var olduğunu, dolayısıyla Tanrı'nın doğumu ve ölümü üzerine bir açıklamayı sunduğu için tevhid felsefesi Tanrı'nın varoluş yasalarının nasıl ortaya çıktığını açıklar. Şimdi burada şöyle bir açılım yapalım. Tanrı sudur eder. Bu sudur nasıl bir şeydir? Tanrı nasıl doğar, nasıl ölür? Bir kere yokluktan ortaya çıkmış olan bir şey var olma eylemini gösterirken bu aynı şey tekrardan yok olmaya tabidir. Dolayısıyla bir şey buradan var olurken bu taraftan yok olur. Bunu da madde ve antimadde olarak evrenin ilk ortaya çıktığı büyük patlama olarak anılan ve aslında bir patlama olmamasına rağmen genişleyen evren teorisinde varoluşun ve yok oluşun teorileri aslında cemali, celali olmak üzere Allah'ın esmalarıyla, dolayısıyla benliğiyle mevcuttur. Allah var olma sistemini kendini görünür kılarak görünen alemi yaratmış ve bu görünen alem Allah'ın bir uzantısı misali varlık aleminde sudur ederken yok olarak yine yokluk alemine, dolayısıyla soyut boyuta geçiyor. Bu varlık ve yok oluşun sürekli olarak bir devinim içinde olması, Tanrı'nın genişlemesi ve aynı şekilde bir kapanması olarak yorumlanabilir. Yani Tanrı'nın doğumu ve ölümü olarak.
Lakin doğan ve ölen şey aslında bir ebediyete, yani nötralize olmak ya da nötrlenmek olarak değerlendirdiğimizde varoluş ya da var olmak aslında yok olmak, yok olmak ise hiçlik demektir. Dolayısıyla hiçlikten doğan Tanrı ya da hiçlikte var olan Tanrı'nın sistemi bir yandan var olmak, bir yandan yok olmak, bir şey var olurken başka bir tarafta yok olduğu için hiçlikle buluşmak. Dolayısıyla hiçliğin kendisine hem biz hem evren hem Tanrı demek doğru olur. Dolayısıyla bu ayette bahsi geçen tevhid sistemini ön plana almamızda Tanrı'nın varlık ve birlik felsefesinde nasıl yarattığı, nasıl doğduğu ve nasıl yok ettiğiyle açıklanabilecek ve Tanrı'nın formülünü de aslında bizlere gösterecek bir biçim ve inanç sistemi olarak karşımıza çıkıyor. İşte her şey Allah'ın delilleridir. Umulur ki onlar varoluşun hakikatlerine ulaşırlar. O hakikatlerle bu aleme bakarlar. Bireylerin Allah'ın var olma hakikatleriyle ilgili ulaşması gereken bilgilerden bahsediyor. Ve o hakikatlerle birlikte içinde olduğumuz aleme bakmaktan bahsediyor. Dolayısıyla bir birey Allah'ın hakikatlerini kavrarsa içinde yaşamış olduğu alemde aşırı materyalist olmaz, fazla spiritüalist olmaz ve bir denge kurar. Nedir denge? Artı ve eksinin buluştuğu mutlak altın orandır. Bu denge zaten bizim yaşam ipinde doğru yolda gitmemizi sağlayacak. Sağa ya da sola düşmemize vesile olacak. Tanrı'nın hakikatlerine kavuşmak yine söylediğim gibi düşünce deneyleri misalidir. Mesela Schrödinger'in kedisi diye bir deney vardır. Bu sicim teorisiyle veya kuantum mekaniğinin, hatta sicim teorisiyle değil de kuantum mekaniğinin bir alt yasası olarak geçer. Yine Planck zamanıyla da etkileşimde olmak üzere bunu şöyle açıklayayım size. Şimdi bir kedi düşünelim. Bu kediyi bir kutuya kapatıyorlar ve kutunun içine bir kedinin ölmesine vesile olacak bir radyoaktif madde koyuyorlar. Şimdi kutu kapandığı anda kedinin gözlemlenebilir olarak eğer kutu patlarsa kedi ölecektir. Kutu patlamazsa kedi yaşayacaktır. Gözlemci kediyi ve kutuyu gözlemlerken kuantum mekaniğine göre aslında iki yasa vardır. Ya kedi ölmüştür ya kedi yaşamaktadır. Şimdi bunun sonucu ikisi de olabilir. Fakat gözlemci ne olduğunu bilmediği için tam olarak bir rasyonel sonuca ulaşamaz. Lakin gözlemcinin ulaşabileceği bu iki rasyonel sonuç düşünsel deneyde iki ihtimal taşıdığı gibi Bu bize aslında şunu sunuyor. Kuantum mekaniğine göre her şey mevcuttur, her şey yaratılmıştır. Sadece gözlemcinin kararları ve gözlemcinin eylemine göre kedi yaşar ya da ölür. Yani kedinin yaşaması ve ölmesi tamamen gözlemciye göre değişkenlik gösteren, aynı zamanda her şeyin var olduğunu açıklayan bir teoridir. Kuantum mekaniği olarak baktığımızda buna bu şekilde yorum getirebiliriz. Bunu da zaten levh-i mahfuzla değerlendirmek mümkün. Yani her şey yazılı birer kaderdir. Ve buna belirsizlik ilkesi deniyor aslında bahsettiğim şeye. Schrödinger'in kedisine. Bu belirsizlik ilkesi kuantum mekaniğinin alt kanadında olduğu için evren belirsizlik ilkesine göre çalışır. Ve bu belirsizlik ilkesine göre her şey aynı anda mevcut olur. Bizlerin bu hakikatlere ulaşmak ve bu hakikatlere bakmamız konusuna geldiğimizde de nasıl kuantum mekaniğinde düşünsel bir deney ortaya atılıyor ve bu düşünsel deneye göre pozitif ya da negatif sonuçlar elde ediliyor. Bizler Tanrı'yı düşünerek de Tanrı hakikatine kavuşabiliriz. Lakin Tanrı'yı düşünebilmek için kuantum mekaniğinin temel olarak feyiz almış olduğu temel fizik yasalarını bilmek, bu temel fizik yasalarının cevap veremediği şeyi düşünce deneyleriyle, yani felsefeyle gözlemleyerek veya üzerine yoğun bir beyin fırtınasını yaparak erebiliriz. Bu anlamda Tanrı'ya erişmek, Tanrı'yı algılamakta temel olarak evreni okumak, yani bilimi okumak, bu okunan bilimin tıkandığı noktada düşünsel olarak devam etmekle alakalı. Yani biz matematiksel olarak bir yere geliriz. Bu matematiksel geldiğimiz nokta bizi daha ileri götüremiyorsa matematik üzerine düşünmemiz gereklidir. Kuantum mekaniğindeki birçok deneyde zaten düşünme üzerine kuruludur. Bunların başında mesela genel görelilikte ve özel görelilikte işte Einstein'ın ikizler teorisi var. İşte ikizlerden birinin dünyada kalması, birinin uzaya çıkması ve farklı bu zamanın izafiyetinden bahseder. Bunlar hep düşünsel deneylerdir. Aynı zamanda roket deneyi vardır, benzer. Bu düşünsel deneyler bizlere Zaman ve mekan ötesinde, yani soyut alemle ilgili bilgiler verdiği için düşünsel olarak Tanrı'yı kavrama, Tanrı'yı algılama ve bu düşünsel yapıyla dünyaya bakmak ve bu aleme bakmak önemlidir. Araf suresinin 26. ayeti de tam olarak bundan bahsediyor. Evet, bugünlük ayetlerime burada ara vereyim. Sonraki videoda yeni bir Kuran anlatısıyla karşınıza çıkacağım. Herkese teşekkür ederim.